Evet arkadaşlar 3. hafta. Paris Saint-Germain Bayern Münih. Bizim kadro bu şekil. Bayern 2'de güzel. Gomez, Kroos, Ribery, Robben. Yedeklerde var ya Pastore, Gameiro, Mamero var da almadık onları. Oo, Thiago Silva'yı alak. Şampiyonlar Ligi. Paris'i kendi stadı ama ikinci Paris Stadio Louis 2, daha doğrusu ikinci Stadio Louis herhalde tam ismi bilmiyoruz. Oradayız, Fransa'dayız. Burası Monaco'nun stadı.
There was no way past.
Tiane, Ezequiel Lavezzi.
Matuidi.
Lan Jeremy Menez sırlama. Bak ha bak burada da var. Bende Lugano var. Fener'de oynadı. Ha bunlarda Luis Gustavo var. Bak yine Türkiye'den birini bulduk. Frank Ribery al Galatasaray'da da oynadı o da. Doğru. Ribery Tiane karşısında. Tiane touch. David Alaba touch. Şu topu şu taş bölgesinden bir uzaklaştıralım. Verratti hatalı pas. Gomez Beşiktaş'ta o da oynadı.
Keeper comes and takes the ball.
Her yerden çıkıyor bir ülkemizde oynayan bir topçu Philippe Matuidi ile mücadelesi.
Really neat defending there.
Maxwell.
Thiago Silva.
Alex.
Tiene.
Tiene Lavezzi gördü.
Broken free on the wing.
Lavezzi açamadı ortayı. Toni Kroos. Schweinsteiger.
Steiger.
Mario Gomez.
Make it a counter-attack for them.
Gomez iyi sıyrıldı ama hatalı pas. Tiene.
Chooses the option of the back pass.
Sirigu dikti topu. İbrahimovic.
First half.
Jeremy Menez. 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 Basit bir şekilde Neuer. Yine Menez. Menez dışarıya.
Really well. There's no accuracy.
Menez en net pozisyon diyebiliriz.
Nes.
İbrahimovic.
Ibrahimovic.
Motte. Lavezzi ve David Alaba.
Played out to the wing.
Ve Lavezzi içeri açtı ortayı.
Surely he can
Aslında sert orta yapmak istemiştik. Taç. Lan var ya dedim. Durdurayım dedim oyunu. Karartı gelmesin. Madem taç değilmiş tam.
Toni Kroos.
Adam müdahale yapınca taç oldu. Alex.
Gomez.
Mario Gomez. Mario. Mario Sirigu Mario. Süper Mario. Mario Gomez attı golü. Münih önde.
Showman has scored.
Basit bir gol.
Birincisi sürekli kaymak istemiyorum. Tamam mı? İkincisinde de FIFA'da da adam üzerime gelince hep şey yapıyorum ya. Direkt üstüne gitmiyorum artık.
And deftly wins the ball back.
Ondan burada da böyle bir şey oluyorum yani. Bu da Kroos, Sirigu.
Clean take by the keeper. Comes off his line and makes it his.
Menez. Erken bir cevap gelir mi? Menez vurdu. Çekebilirdik. Ezequiel Lavezzi. Lavezzi açtı topu. Matuidi. Gomez.
Mario Gomez. Robben.
Philipp Lahm. Kroos.
Toni Kroos.
Doğru Schweinsteiger.
Schweinsteiger.
Gomez'e doğru Sirigu.
And coming forward, looking protective.
Uzun toplarla genelde savunma arkası oynuyor Bayern Münih.
Tiene. Thiago Motta.
Motta Lavezzi.
There's space on the wing.
Lavezzi çekti. Ezequiel Lavezzi. Arka. Menez'e niye kontrol vermedi?
Clear.
Silva Alex.
Tiene. Thiago Silva.
Menez.
Goes
Abi kaçmasana İbo geriye. Boateng. Gustavo. Kroos.
Toni Kroos.
Yine basit geçti. Yine uzun. Motta gelmedi top. Alaba. David Alaba. Arjen Robben. Toni Kroos.
Toni Kroos.
Kroos. Yine Alex.
Off. Matuidi. 5 minutes left on the clock until break.
Abi şu ortadaki adama şey yapmaya çalışıyoruz da.
Go to the right.
Schweinsteiger. Alaba. Top en uzun süreye oyunda kaldı dakikalar.
Toni Kroos.
Toni Kroos. Mükemmel organizasyon. Mükemmel bir organizasyon.
Style.
Mario Gomez.
Two-goal lead now.
Şu pasa bir bakalım. Kroos nereden attı?
No question
Çok iyi de kaçtı bir şey Ribery. Gomez de hadi durdurmayalım. Topu ağlara gönderiyor. Paris'te isminden dolayı yazdık.
Matuidi. Maxwell. Matuidi. They've lost control of the ball.
Artı 2 ilk yarının eklenen süre Frank Ribery.
Additional minutes being shown on the board now. Ribery.
Ve yine bir hata. Arjen Robben savunma dikiş topu dikemedik.
And now
Ribery. Yine Arjen Ribery.
keeper spotted.
İlk yarı bitti. Paris 0 Münih 2.
There is the end of the first period. A bit more, certainly get a bit more width in their play.
Off we go then for the second half. They may be down, but they isn't necessarily
Arjen Robben. Matuidi peşinde. Robben ortada Alex.
Broken up by the defender. Messi. The ball is still with
Ve Lavezzi şans eseri kaldı top. Menez çek şu topu.
in the area. Beats him to it.
Abi üçgen daha uzun atmıyor muydu?
Ribery. Ibrahimovic.
Offside, offside. Ulan var ya.
The assistant ball. Badstuber.
David Alaba. Ribery yanında. Alaba düz gitmeyi tercih etti. Hala Alaba'da top. Alaba ortaladı. Bir kafa Sirigu.
Well. Thiago Motta. Good pass from
Ezequiel Lavezzi. İbo'yu gördük, İbrahimovic. Vuramadı Gustavo.
in the box.
Alex.
Thiago Silva
Mot Silva. Top sekti.
wins the ball back there very neatly.
Mario rakibe gitti. Gomez uzun. Amatörce bir pas aslında bence.
Messi. 15 minutes into the second half.
Marco Verratti. Matuidi. Bir offside daha mı? Bir offside daha. Alttaki şeye bakmıyorum ki grafiğe. Adam boş gördüm atıyoruz öyle. Bunu FIFA'da da yapıyor. Bunu her oyunda yapıyor. Mükemmel pas.
Through to the flank.
Lavezzi. Değil, Menez vuramadı. Çok iyi pas geldi İbrahimovic'ten.
Matuidi.
Matuidi yine kaptı yani. Herhalde sonuncu olacak takım Paris belli oluyor. Daha ilk haftada Arjen Robben.
A low cross. Thiago Motta.
Bir offside daha. Bir offside daha.
Well, certainly not what I was expecting at this point.
Offside taktikleri var herhalde şerefsizlerin.
Really running out of options.
Toni Kroos. Toni Kroos yine basit. Kroos yine Kroos dümdüz gidiyor.
Punch to the target in the centre.
Bir kafa.
I fully expected to score from that distance.
Sirigu.
Nene.
No options for him in the box.
Maxwell Lavezzi indirirse hiç oynayamadık abi Paris'le ya.
Sloppy defence.
Motta çok iyi bıraktı.
Area.
Lavezzi açtı ortaya. Pastore kornel mi?
Was alert to the danger.
Taç. Neyse bir dahaki maç Barcelona Milan. Barcelona bir şov yaparız.
And he hits it in towards the middle.
Döndü. İbrahimovic çok kötü döndü.
Defence in the box. We've reached the last 15 minutes of the game.
Yani dümdüz gidiyor Mario Gomez. Yani
Wrestled off the ball there. In the box. Pastore. Thiago Silva. Pastore.
Javier Pastore. Schweinsteiger.
Mario
Mario Gomez.
Schweinsteiger. And the goalkeeper made the ball his.
Nasıl offside yok lan? Demek aşağıda adam var. Tiene.
That's
Bir gol çıkmaz mı? Şeref golü diye bir tabir var.
through.
İbrahimovic. Neredeydin sen be adam? Zlatan. Yalnız çok iyi vurdu ha sol ayakla.
Luis Gustavo. Jerome Boateng. Mandzukic.
Mario Mandzukic Robben yerine oyunda.
And there's only one
Rafinha da Ribery yerine oyuna girdi Münih'te.
good opportunity for a cross here.
Mandzukic ortaya açtı dışarıya mı? Sirigu.
Pastore.
İşte buralarda bu top kaybı yapmamak lazım.
Well, they're keeping possession cheaply.
Sonuçta bir skor farkı var. Gomez
Toni Kroos. Luis Gustavo.
kaleye doğru.
It was worth a shot. It was worth a try from there.
Çok pardon, evet. Çok çok pardon. Ekrana bakmadan çalım attık.
Maxwell. No, he's lost it.
Böyle teknik nedenler yaşıyoruz yani. Ama maç bitti.
So, there you have it. The final whistle.
Münih galibiyetle başlıyor.
Well, it might have.